Bir yazar alışıldık olamayana ulaşmaya ya da izan ve biçimle karmaşık şekilleri yoluna koymaya ne kadar çabalarsa çabalasın, yazarın kurgusu hayatın geliştirdiği kurgunun derinliklerine ulaşamaz ve onun kadar trajik olamaz. Başlangıç basittir ve coşkunlukla yükselen zirve öyle göz alıcıdır ki son saf bir trajedi olamaz. İnsanların küçücük elleriyle çoktan onların kontrollerinden çıkmış canavar yüzlü bir gücün üstesinden gelmeye çabalamasına rağmen kaderin insanlardan bağımsız ilerleyip insanların üstünde yükseldiğinde hissettiğimiz o garip duyguya trajikomik bir duruma dönüşür son. Başlangıç klasikti. Bir gün Verlaine kırsaldaki bir tanıdığından ilişiğinde 15 yaşında bir çocuğun şiirlerinin bulunduğu bir mektup alır. Verlaine'e şiirler hakkında ne düşündüğü sorulur. Şiirler şunlardır: Şaşkınlar, oturmuşlar, 7 yıllık şairler, ilk inanç. Herkes bu şiirlerin Arthur Rimbaud'a ait olduğunu bilir. Çünkü bu çocuğun şiirleri Fransız edebiyatının en değerli şiirleri arasındadır. Rimbaud en iyilerin durduğu bir yerde başladı ve 20 yaşına geldiğinde edebiyatı bezdirici ve önemsiz bularak bir kenara attı. Verlaine şiirleri okuyunca büyük bir heyecan duydu. Parlayan bir hayranlıkla çocuğa cevap yazdı. Bu sırada şiirler elden ele dolaşmaktaydı. Tipik olarak Fransızca vurgulu kelimeler hızla kullanılmaya başlanmıştı. Victor Hugo soylu iyi niyetiyle bu şairin çocuk Shakespeare olduğunu vurgulamıştır. Charleville'in taşra ilişkileri Rimbaud'u iğrendirmekte ve ona huzursuzluk vermektedir. Verlaine duyduğu heyecanın etkisiyle Rimbaud'a yazarak "Sevgili yüce ruh, gel, seni bekliyoruz ve gelmeni istiyoruz" der. Verlaine'in kendisi de o sıralar işsizdir ve Paris'teki hayatını hem kaos ve belirsizlik hem de bir yabancıyı darbe almış kaderine misafir olarak davet eden itaatkar ve duygusal doğasının hayret verici aptallığının tehlikeleri beklemektedir. Rimbaud gelmiştir. Balzac'ın Vautrin karakterinde canlandırdığı gibi şeytani bir fiziksel güçle dolu, iri yarı dinç bir delikanlıdır. Büyük kırmızı yumrukları ve hayatının erken yaşlarında yozlaşmış, meraklı bir çocuk suratıyla bir köylü, bir sokak çocuğu ama bir dahidir. Rimbaud'un içindeki her şey, amacı olmayan ve sonsuzluğa dönmüş bir güç, aşırı, vahşi ve müstesna bir erkekliktir. Rimbaud önce edebiyatta yolunu kaybetmiş, istilacı tipli biridir. Edebiyatın içine her şeyi koyar. Ateş, doygunluk, güç ve çok daha fazlasını. Büyük yazarların koyduğundan daha fazlasını koyar. Kendisinden önce Dante'nin yaptığı gibi delice rüyalarını ve hayat görüşünü bir yanardağ misali dışarı püskürtür. Sanki sonsuzluğu parçalayacakmış gibi her şeyi sonsuzluğun suratına çarpar. Bu yaratılış yıkım, güce susamış bir kuvvet, her şeyi kavrayıp ezen bir el ile doludur.